Pasta Güvercini'nden herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yaz meyvelerinin bol olduğu şu dönemde yapıp yiyebileceğiniz harika bir pasta tarifim var. Özellikle çilek çok yakışıyor bu pastaya. E, dilerseniz hemen malzemelere bakalım. Pastamız için gerekli olan malzemeler: oda sıcaklığında beklemiş dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir su bardağı pirinç unu kullanacağım. Bu pastayı diğer pastalardan ayıran özelliklerden biri de bu. Pirinç unu kullanacağız pandispanyasında ve yarım paket margarin ya da tereyağı erittim ve soğuttum. Ee, onu da pandispanyanın içine katacağım. Öncelikle yumurtayı ve şekeri çırparak başlayacağım. Yumurtaların oda sıcaklığında beklemiş olması önemli. Yumurtayı ve şekeri tam yedi dakika boyunca çırpmamız gerekiyor. Bu önemli bir püf noktası. Bir diğer püf noktası da biraz önce söylediğim gibi yumurtaların oda sıcaklığında olması. Bu gerçekten pandispanyanın, yani hangi tarifi uygularsanız uygulayın, güzel kabarmasında çok etkili oluyor. Evet, yedi dakika sonunda artık yumurta ve şeker bu renge dönüşüyor. Açık bir renk alıyor. Artık diğer malzemeleri ilave edebiliriz. E, yarım paket erittiğim tereyağını e, ilave ediyorum. Tereyağının soğumuş olması önemli, ya da ise yumurtalarınız pişer. E, ve kuru malzemeleri ilave ediyorum. E, bir bardak un, bir bardak pirinç unu, e, bir pakette kabartma tozu ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Pandispanya harcım artık hazır. Onu yağladığım fırın kabına koyabilirim. E, kelepçeli kalıp kullanmayı tercih ettim, çıkarması kolay olsun diye. E, kelepçeli kalıp kullanırken de hep ızgaranın, e, pişireceğim ızgara telinin üzerinde koymayı tercih ediyorum ki e, kalıbı elimle kaldırdığımda hani alttan bir sızma olmasın diye. Çünkü bu kelepçeli kalıpların birleşme noktalarında bazen sızdırmalar olabiliyor. Ama bu şekilde bir çözüm buldum ben de. Pandispanyayı önceden ısıtılmış yüz seksen dereceli fırında pişmeye gönderdim. Ara ara kontrol edeceğim çünkü değişiklik gösterebilir fırına göre pişme süreleri. yirmi dakika ile otuz dakika arasında değişiyor. Şimdi kremasını hazırlıyorum o pişerken. Malzeme miktarı üç bardak süt, bir yumurta, beş kaşık şeker, üç kaşık un. Hepsini önce karıştırıyorum. Daha sonra ocakta pişireceğim. Kremayı koyulaşana kadar ocakta güzelce kaynattım ve ocaktan aldıktan sonra içerisine yüz gram tereyağı ilave ediyorum. Çırpa çırpa onun erimesini sağlayacağım. E, malzeme miktarını açıklamalar bölümüne detaylı bir şekilde yazacağım. Oradan e, bakarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu şekilde kremayı e, soğumaya bırakacağım. Ara ara çırpacağım kabuk tutmaması için. Pandispanyam artık pişti. Izgara telinin üzerinde biraz soğumasını bekliyorum kesmek için.
Tamamen soğuyan pandispanyayı bir bıçak yardımıyla ortadan ikiye bölüyoruz. Pandispanyamı ikiye böldükten sonra bunu servis edeceğim e, tabana kalın kısmını koyuyorum. Yani ağırlığı taşıyacak olan e, taban kısmını yerleştiriyorum ve e, bir su bardağı sütü yarısını alt tabana e, yayıyorum. Bu şekilde pandispanyamı ıslatıyorum. Kalan yarısını da diğer e, parça için kullanacağım. Kremanın yarısını döküyorum. E, bu verdiğim krema ölçüsü iki kat için yeterli oluyor. Ve içerisine doğradığım, e, kuruladığım çilekleri ilave ediyorum. Pandispanyanın üzerine koyacağım parçayı da kalan yarım su bardağı sütle güzelce e, ıslatıyorum. Bu pandispanyanın yumuşak olmasını sağlıyor ve e, üzerine kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kalan kremayı da e, pastamın üzerine koyuyorum. Kremayı üzerine gelişigüzel yaydım. Böyle düzeltmenize gerek yok. Böyle dağınık daha güzel oluyor. Ben o şekilde daha seviyorum. E, dilediğiniz meyvelerle süsleyebilirsiniz. E, ben çilek kullandım bu pastada. Hem arasında hem üstünde ama siz istediğiniz e, meyveyi kullanabilirsiniz. E, bu pastayı e, pandispanyasına ve kremasına kakao ve çikolata koyarak çikolatalı bir pasta da elde edebilirsiniz. Her haliyle, her şekliyle çok güzel olan bir pasta. Özellikle pandispanyasındaki pirinç unu çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz eğer bana yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ee, buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.